Evet arkadaşlar, turumuzun ikinci günden hepinize merhaba. Şimdi Kaymaklı Yeraltı Şehri'ne geldik. Yanımızda rehberimiz İlkay Kalın hocam var. Bir şey söylemek ister misiniz burası hakkında?
Herkese selam. Kaymaklı yeraltı şehrine herkesi bekliyoruz. Bambaşka bir dünya karşınıza çıkacak. E, yerin altında nihayetinde. Ama yerin üstünde de bambaşka bir dünya var.
Aynen.
Kapadokya. Buraya gelmeden dünyayı gördük, Türkiye'yi gezdik demeyin.
Aynen. Buraya da yine müze kartla giriş yapılıyor. Gelirken müze kartınızı mutlaka yanınıza almanızı tavsiye ederim. Şimdi içeri giriyoruz. İçeride kayda devam edeceğiz. Görüşürüz. Evet, giriş kısmı burası. E, turnike, müze kartı basıp geçeceğiz. Teşekkürler. Evet, yeraltı şehrine giriş yaptık. Ee, içerisi biraz şeymiş, dar geçitler falan varmış. O yüzden klostrofobisi olanlar falan tavsiye etmem pek.
Kırmızı oklar aşağıya, girdiniz mi geri dönemezsiniz. Kırmızı oklar aşağıya, mavi oklar yukarı. Yani en sona kadar girip öyle döneceksiniz. Tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, otobüste konuşurken hatırlarsanız dedik. Hayvanlarını alt katlara indirmeleri mümkün olmadığı için ilk katları genelde ahır olarak kullanmış bu adamlar. Onların yemleneceği, bağlıca, bağlandığı alanları da bu şekilde oymuşlar. Buralara koydukları yarım küplerle ya da torbalarla hayvanlarını yemliyorlar. Bağlayıp yemliyorlar. Aşağıda aydınlatma nasıl oluyor? Kandillerle oluyor. Yani biliyorsunuz kandillerin üç bin küsur yıllık geçmişi var dünya tarihinde. Ee, kandilleri yakıp kandillerle aydınlanma sağlıyordu iç tarafta. Büyük meşaleler, işte alev çıkartacak şeyler değil. Her hanenin kendi aydınlatması kendine mesul. Kısa kısa şimdi beni takip edin.
Evet, şimdi başladık.
Bu kısımları erzak olarak değerlendiriyorlar.
Ee, hakikaten de bayağı dar içerisi. Wow.
Duvarlardaki noktaları yine aydınlatmak için kullanıyorlar.
Vallahi orası çok sıkışık, zor.
Yerdeki delikler de küpleri koymak için.
Burası erzak depolarıymış.
Kaynar sular, bulurlar.
Bu şekilde.
Eskiler daha uzun ve uzun ve yapılı olduğunu söylüyorlar.
Kapalı kalabiliyorlar yani.
Oo. Bayağı dar ya.
Kullanıldığını anladık.
Burası kiliseymiş.
Bakın yukarıdaki deliklerden vesaire irtibatlar, birbirleriyle alışverişler vesaire sağlanıyor. Yani günlük hayat burada da devam ediyor. Burası günlük hayatın bir parçası.
Karınca yuvası gibi aynı.
Evet, hadi bakalım.
Ama gözükmüyor. Şöyle geçelim.
Evet.
Depoların bulunduğu alanların ortasında yaşamı devam ettiriyoruz.
Yine erzak deposuna geldik.
Dibek, dibek taşı, evet, değirmen taşı, yani dibek taşı.
Bu sanırım değirmen değil mi? Değirmen taşıymış bu.
Dibek taşıyla alt tarafa öğüttükleri unu vesaire depo kısmına akıtıyorlar, tamam mı? Oradan da iş dönemlerinde kullanmaya devam ediyor ya da savaş dönemlerinde. Evet, kolumuza ufak bir gün batımı arkadaşlar.
Harika bir yer.
Kafanıza dikkat edin.
Çömelerek geçiyoruz buradan. Başka türlü geçiş yok.
Buranın sonu nereye çıkıyor?
Oo, harika bir yer.
Tamam. Sen vallahi haberim yok.
Müthiş bir yer gerçekten.
Bir kat daha indiniz farkında olmadan.
Burası şaraphane.
Ne dedik? İşte aslında şaraphane Türkçesiyle hani çok e, tabiri caiz değil. Çünkü adamlar sadece şarap imal etmiyorlar arkadaşlar. Sonuçta üzümden yaptıkları sirke de önemli bir onlar için malzeme. Çünkü temizliklerinde vesaire sürekli sirke kullanıyorlar bu adamlar. Sağlıklı olmanın sebebi de bu. Bu topraklarda. O yüzden bölgede üzüm faaliyeti, üzümcülük faaliyeti, şıracılık demek o yüzden doğru. Şıracılık faaliyeti çok yoğun. Hani bizim dilimize dolanmış hemen bir e, üretim merkezi gördüğümüzde şaraphane diyoruz. Aslında şırahane demek çok daha doğru. Çünkü üzüm suyunun genel adı nihayetinde. Buradaki alanlarda üzümü depolayıp sonra ezip suyunu çıkartıp sol taraftaki kısma doğru alıp, ki aşağıda bir örneğini daha göreceğiz. Kısma doğru alıp oradan tahta e, kepçelerle küplere doldurup sonradaki iç kısımlara yerleştirip fermentasyonu sağlıyorlar. Çok fermante edersen sirke oluyor. E bir tık daha az
Sürünüyor yerlerde.
Yine odaların olduğu bir kısma geldik. Sürekli bir iniş var. Başım dönmeye başladı. Ot. Tünele giriyoruz şimdi. Zaten geldiğimiz yerlerin çoğu tünel. Ama gitgide kısalıyor. İnsanlar eğilerek yürümek zorunda burada.
Hava bacası bak buradaymış. Ben de var zannediyorum. Işık koymuş götten. Ben de yukarıda. Havalandırma.
Hava bacasıymış burası da.
Aşkım ben eğilmiyorum farkındaysan. Benim için normal bir hareket. Sen eğil.
Evet, şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Türlü türlü odalar var yine. Sanırım burada insanlar e, yaşam, yaşam alanı. Yani az önceki gördüğümüz yerler işte şaraphane falan. Üretim yeriyken buralar oturma odası tarzında.
Çok güzel yerler yalnız. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim.
Daha boş.
Yine farklı odalardan bir tanesi. Buradan da aşağı iniş var. Yine şu kısım. Şuradan haberleşme falan yapıyorlarmış. Ee, rehberimiz anlattığına göre. Odadan odaya haber göndermek için bu tür delikler kullanılıyormuş. Şurası da yine aşağı tarafa bir yere gidiyor. Bu oda da bu şekilde. Burası da yine enteresan yerlerden birisi arkadaşlar. Şurada içeride bir oda daha var.
Baba orası ne ya?
Burası da sanırım oturma odası tarzında bir yer.
Burada farklı bir tünel var aynen. Ama geçemezsin.
İşlemeler bu şekilde Kapadokya'nın. Yani bu görmüş olduğunuz taş sürgü kapıymış arkadaşlar. Geçerken gözüme çarptı, onu da bir göstereyim dedim sizlere. Şimdi aşağı doğru inmeye yine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yeraltı şehri turumuz buraya kadardı. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Buraya mutlaka gelmenizi öneririm. Bir sonraki durağımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdiki durağımızda IhlaraVadisi. Ee, Aksaray'a bağlı burası. Uzun bir yolculuktan sonra buraya geldik. Ee, harika bir yer gerçekten. Biraz uzun bir yürüyüş olacak bizim için. Çünkü aşağı ineceğiz sanırım. Ee, burada yine çok çok eskiden insanlar yaşamış yerleşim yerleri var. Buraya da yine müze kartla giriş yapıyorsunuz. Çünkü e, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından koruma altına alınmış. Evet arkadaşlar, e, vadiden bu merdivenleri kullanarak aşağı iniş yapıyorsunuz. E, yorucu değil fakat biraz fazla dinlenerek de çıkabilirsiniz. Şu aşağı kısımda fotoğraf çekinebileceğiniz kısımlar var. Şurada salıncak var. Ee, IhlaraVadisi yazısı var. Bunun gibi şeyler.
Güzel hissediyorum bugün gerçekten. Hava da güzel, serin biraz. Ee, bir Sivaslı olarak soğuk havayı özlemişim. Antalya'da okuyorum ben üniversiteyi. Ee, bazen çok sıcak olabiliyor bu yüzden. Ee, soğuk hava bazen güzel oluyor. Ama fazlası tabii ki <laughs> kötü olabiliyor. Çünkü kışları eksi otuz beş dereceye kadar gördüm ben. Sivas gerçekten çok soğuk bir yer. Biliyorsunuzdur mutlaka. Birazcık etrafı göstereyim yine. Şuradan bir ırmak geçiyor. Ee, zaten vadilerde meşhurdur bu ırmaklar. Genelde. Yabancı turistler tarafından çok fazla rağbet gören bir yer. Dünyanın farklı yerlerinden insanlar burayı ziyaret etmek için gelmişler. Hem Kapadokya'ya gelip hem de burayı gezmeden olmaz diye düşünüyorlar herhalde. Şu karşı tarafta mağaraya benzeyen bir şey var. Orada da yine e, yerleşim yeri var sanırım. Burası bu şekilde. Evet arkadaşlar, Ihlara Vadisi buraya kadardı. Ee, aşağı inemedim çünkü çok yoğunluk vardı. Ee, ama güzel fotoğraflar çektim. Hatta şu sağ köşeye, sol köşeye bir yerlere koyacağım. Nevşehir Kapadokya gezisi bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.